Şu an matkap sesi yok ama tak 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 çekiç miydi? Onun sesi var. Umarım <laughs> rahatsız etmez sizi. Herkese yeniden merhaba. Ben Aygül, kanalıma hoş geldiniz. İlk karantinadan, yani geçen seneden aslında, yani hala bir sene olduğuna inanamasam da öyle. O zamandan beri galiba bir adet bile mekik <laughs> çekmemiş biri olarak değişik bir video açılışı farkındaysanız. Olay birazcık da mattaymış arkadaşlar. Çünkü matımı kalınlaştırdım. Bu on milimetrelik Delta'nınkini aldım ve çok iyi. Böyle sanki pamukların üzerinde spor yapıyormuş gibi düşün. Yani pamukların üzerinde olmasa da en azından birazcık daha rahat. Normalde otururken acırdı mesela. O bile acımıyor. Dizlerim, dirseklerim böyle hareketleri yaparken aşırı acıyordu benim. Sırtım çok acıyordu. Hiçbiri acımıyor. O yüzden eğer sizin de benim gibiyse yapınız ve işkence gibi geliyorsa böyle matın üzerinde bir şeyler yapmak, kesinlikle buna bakmanıza tavsiye ediyorum. Böyle yine sizinle iki gün olacak galiba bu vlog. İki gün geçirmek istedim. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Selamlar, şaşırmayacağınız gibi ben yine mutfaktayım arkadaşlar. Neden? Çünkü şimdi muhteşem bir ıslak kek yapacağız. Neden? Çünkü komşuma gidiyorum. <laughs> Sokağa çıkma yasağı var ama yani aynı site içinde tabii ki hani yer değiştirebiliyoruz. Ben de Gizem'e gideceğim. Gizem kim derseniz, Gizem'le valla ben de ilk defa <laughs> tanışacağım. Birazcık garip tabii ki ama Gizem benim e, yani bu muhite taşınmasına vesile olduğum onlarca insandan sadece biri. Evet, yani böyle bir e, emlakçılık üstlendim. Gayrimenkul danışmanlığı falan, öyle bir havam oldu bir anda. Çünkü genel olarak evim çok beğeniliyor herkes tarafından. O yüzden mutlaka arkadaşlarımdan, arkadaşlarımdan, arkadaşlarından falan böyle bir sürü mesaj alıyorum. Hatta bazılarıyla birlikte emlakçı emlakçı gezip burada daire geziyoruz. Onları da çok sevdiğim için işte hani hangi sitede nasıl daireler var. Genelinde bu arada ben zaten kendim gezmiştim ama yine de böyle farklı e, evler görmek hoşuma gidiyor benim, tur yapmak gerçekten ev hakkında. O yüzden öyle şeyler bile yaptığım oldu. Gizem'le de böyle benim arkadaşımın arkadaşıydı. Daha sonra o da buraya taşındı falan. Aslında yine Yeditepe'den o da aynı okuldaymışız. Ama hani böyle tanışmamıştık yüz yüze. Şimdi o da hazır evlerdeyiz diye işte müsaitmiş. Beni çağırmıştı. Ben de akşam ona gideceğim. Dedim ki bir ıslak kek yapalım. Çünkü bu ıslak kek inanılmaz güzeldi. Karantinanın başındayken yapmıştım sizin. Çok güzel bir ıslak kekti. Demi's Kitchen'ın tarifiydi. Şimdi yine ondan yapacağım. Şimdi malzemeleri okuyorum. Keki için üç yumurta, iki yüz gram toz şeker, iki yüz kırk mililitre süt, iki yüz on altı gram sıvı yağ, yüz kırk gram un, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı vanilya özütü veya tozu, üç yemek kaşığı kakao. Bunu keki için yapacağız. Bir de sosu var bunun üzerine dökmelik. Sosu da yüz elli gram toz şeker, iki yüz kırk mililitre Süt, iki yemek kaşığı kakao, yüz mililitre sıvı yağ kullanacağız. Şimdi ilk olarak kekiyle başlıyoruz. Bu sırada fırını ısıtmaya başlıyoruz yüz seksen derecede. İlk olarak borcamı bu şekilde yağladım arkadaşlar. Bu sefer borcamda yapıyorum. Geçen sefer fırın kabında, fırın kabı mı denirdi ona? Kek kalıbında yapmıştım. Onun içine yağlı kağıt sermiştim. Şimdi şöyle bir kap alıyorum ve içine yumurtaları kırıyorum ilk olarak. Daha sonra da toz şekeri ilave ediyoruz. İlk olarak her zamanki gibi yumurta ve şekeri çırparak başlıyoruz. Daha sonra içine sütü ekliyorum. Sıvı yağı ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Daha sonra ayrı bir kap alıyoruz. Bu kabın içine unu koyuyoruz. Kabartma tozunu ekliyoruz. Vanilyayı ekliyoruz ve üç yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Bunu bu şekilde harmanlıyoruz kendi içinde tamamen. Un, kakao, kabartma tozu ve vanilyayı burada harmanladıktan sonra bu kaba ekliyoruz. Şimdi karışım bu şekilde hazır arkadaşlar. Bayağı sıvı bir karışım oluyor. Zaten tarifte de çok sıvı oluyor. Sakın ekstra un eklemeyin diye böyle not düşülmüş. O yüzden ekstra un siz de eklemeyin yaptığınızda böyle sıvı bir karışım olacak. Şimdi bunu borcamın içine döküyorum. Ve fırında, önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika pişireceğiz. Şimdi bunu böyle fırına veriyorum. Hemen saatimize de bakalım. Tamamdır, yetişiyoruz. <laughs> Geç kalmak istemiyorum. Yani yan bloğa geçeceğim çünkü. Pişmesine de on dakika kala, yani yarım saat sonra da sosunu hazırlayacağız. Biz de bu esnada mutfağı hemen toparlayalım. Şimdi bulaşık makinemizi de çalıştıralım. Makinemiz yalnız. Artık o kadar bütünleştim sizinle. Tamam. Biz de şuraları... Mesela size de ben böyle buraları <laughs> temizlediğimde bir rahatlama hissi geliyor mu? Bana çok geliyor. Editlerken bile geliyor o his. Şimdi sos için tüm malzemeleri şöyle tencereye koydum. Sosu ocakta kaynatacağız arkadaşlar. Daha sonra keki çıkarınca sıcak sıcak hemen onu dilimleyeceğiz. Daha sonra da sıcak sıcak sosu dökeceğiz. Kekimiz çıktı bir güzel. Acayip sıcak ama. Şimdi bir güzel bunu dilimledim. Şimdi de sosu üzerine dökeceğiz. Böyle bir güzel. Şimdi zaten çekecek bu bunu. İnanılmaz güzel olacak var ya. Ben Instagram'a da çekmeliyim. Şimdi döktük arkadaşlar sosu. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bu tarifi kesin deneyin. O kadar beğeniyorum ki. Şimdi bu böyle bir süre dinlenecek. Dinlenirken de sosu tamamen içine çekecek ve çok güzel olacak.
Gerçekten. Şimdi kekimiz hazır. Instagram'da paylaştım. Herkes tarif diye böyle bir sürü D M gelmiş. Keki de şimdi bir güzel sardım zaten, yani iki dakika falan <laughs> yol gideceğim. Ee, hemen ayakkabılarımı giyeyim. Biz şimdi buluştuk arkadaşlar. Merhaba demek ister misin?
Evet, merhaba.
<laughs> Kız kıza bir gece geçireceğiz arkadaşlar. Böyle zaten üç dakika sürdü buraya gelmem. Otoparktan geçtim ve <laughs> direkt buradaydım. Aynı ev benim evim, fark ettiyseniz. Hiçbir yabancılık çekmiyorum o yüzden.
Birebir.
Aynen. Her şeyiyle aynı. Ne kadar iyi bir tercih yaptığımızı konuşuyorduk biz de bu sitelerin arasındaki en doğru karar.
Kesinlikle.
Konum olarak da iyi falan. Ben yine şey emlakçılığa soyunuyorum.
Komşu olmak isteyenleri bekliyoruz.
<laughs> Gerçekten aynen. Ee, güzel güzel. Şöyle çevireyim. Yemekler hazırlanmış bize. Burada bir minik minik bir soframız var.
Minik minik.
Böyle.
Yaptığın tatlıyı da göster ama.
Yaptığım tatlıyı da göstereyim, getirdim evet. O da burada arkadaşlar.
Sütümüzü aldık.
Evet.
Yani cam şişede satılan günlük süt. Çiğ süt olmak zorunda değil çünkü her yerden tedarik edemiyoruz onu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra Refika Birgül'ün tarifine göre bunu kaynattık.
Hı hı.
Orada süreler falan daha detaylı YouTube'da var.
Hı hı.
Sonra ben bunu kaynattığım tencerede dört saat böyle işte masa örtüsü, sofra bezi gibi bir şeye sarıp uykuya bıraktım.
Hı hı. Hı hı.
Bu dört saat uyudukça, yani böyle işte ılık bir şekilde kapalı kaldıkça mayalanmış oldu ve aslında şu an kıvama da geldi yani işte.
Evet.
Göster istersen şöyle.
Evet.
Kendisinin ufak bir triği varmış. Biz de şimdi onu uyguluyoruz. Bu havluyu da böyle <laughs> her yerde bulamazsınız. Bu sadece Refika'nın ve Aygül'ün kanalında. <laughs> Sadece iki videoda var. Ee, böyle hani hafif yoğurda değecek şekilde çok minimal, hani temiz bir ve böyle ince bir tülbent gibi bir havluyu, bezi şöyle örtüyoruz.
Yoğurda değdi. Hı hı. Hı hı.
Sonra bunu bu şekilde fırın tepsisinin içine oturtuyoruz ve karanlıkta bunu dokuz on saat, yani neredeyse işte bir uyku geçirecek kadar, sabaha kadar karanlık fırında bırakıyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca da sabah yoğurdumuz hazır oluyor.
Böyle de, evet. Buradan su akıyormuş bu arada.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerçekten.
Bu bir şekilde suyunu kusuyor. Önce bu havlu suyla ıslanıyor. Sonra biriken su artık paçalarından akmaya başlıyor ve tepsi bayağı böyle birkaç parmak su dolmuş.
Hı hı. Ben şey şok oldum. Şurada duruyordum ve dedi ki ben yoğurt yaptım. <laughs> Hani böyle bir döndüm, ne falan. <laughs> Gerçekten harika. Me- merak içindeyim. Çok me-
Herkes ekmek yapıyor dedim. Ben de yoğurt yapayım.
Evet, çok mantıklı bu arada. Yoğurt yapma makinesi falan görmüştüm ben. Böyle demek ki onlara gerek yok yani. Böyle oluyor tencerede.
Evet, ben hatta şimdi marka ismi söylemeyeyim ama e, o <laughs> bedava reklam olmasın.
Hı. <laughs> Reklam olmasın. <laughs>
O yoğurt makinelerinden almayı düşünmüştüm Aygül aslında ama hani beş yüz altı yüz gibi bir meblağydı yani. Yani çok cüzi bir rakam da değil.
Hı hı.
Çok çok pahalı bir şey de değil ama sonra bana dediler ki ya hakikaten zor bir şey değil.
Hı hı.
Bir yap. Hani tutturamazsan kıvamını ve çok istersen alırsın.
Dene. Hı
Hiç zor bir şey değil arkadaşlar.
Ben deneyeceğim.
Ee, bence Aygül de şey daha detaylı videosunu çekersin.
Ben bu arada yoğurt severim yani. Çok da tüketirim. Her yemeğin yanına falan böyle yerim. O yüzden mantıklı bence.
Ve çok da faydalı yani.
Deneyeceğim. Evet. Gitgide pandemi sağ olsun. <laughs> Şey, anneye evriliyoruz. <laughs> Evde ekmek, yoğurt.
Evde yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Aynen.
<laughs>
Selamlar. Yepyeni bir günden herkese yeniden merhaba. Bugün pazartesi günündeyiz. Ee, evde hummalı bir çalışma var. Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor, bir yandan Sebastian çalışıyor, bir yandan da ben çalışıyorum. Ee, şu an <laughs> Ay. Akşama yine misafirlerimiz var arkadaşlar. O yüzden sizle birlikte olalım istedim. Teyzem ve kuzenim geliyor. Bir de Fındık geliyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Birlikte sizle hazırlanalım istedim. Böyle çok özel bir hazırlığa gerek yok. Çünkü yani teyzem ve Nevin ablam yani zaten en yakın olduğum kişiler geliyor. Ama yine de böyle tabii ki Aygül Yılmaz sever sofra kurmayı, şey bir şeyler hazırlamayı falan sever. O yüzden kaçta geleceklerini çok bilmiyorum. Şu an bile gelebilirler hatta. Hadi ya sen de aa benim ayağımın altında. Şimdi ilk olarak bir markete gideceğiz. Oradan malzemelerimizi alacağız. Daha sonra böyle bir akşam yemeği hazırlayacağız. Bir de bir kargom geldi bu esnada. Geçenlerde bir e, ikili fincan takımı almıştım. Onun ikili de pasta tabaklarını sipariş ettim şimdi. Şöyle şunlardan. Şöyle aslında geçen bunun fincanını şöyle söyledim. Yanına da böyle pasta tabakları da olsun istedim. Şimdi bu tabakları da yıkayıp kaldıralım. Biz acilen <laughs> markete gitmeliyiz. Ay var mı? Geldim şimdi. Yani sabahtan beri bir sürü şeyle uğraşınca e, video çekemedim hızlı hızlı yapmak için. O zaman da sanki hiçbir şey yapmamışım gibi durdu. Ama aslında bir sürü şey yaptım. Yani ne bileyim sabah uyandım, nevresimleri değiştirdim, her yeri topladım, temizledim, her yeri sildim falan derken e, bayağı vakit geçti. Şimdi marketten döndük. Marketten aldıklarımı yerleştireceğim. Bir de şöyle bir sıkıntımız oldu. Yani sıkıntı değil de benim hani planıma göre akşam yemeği yiyecektik ya birlikte. O yüzden biz şimdi aslında normalde akşam yemeği hazırlıklarına girişecektik birlikte. Ama geliyorlar yani muhtemelen bir on beş dakikaya <laughs> falan burada olacaklar. Karşıdan geliyorlardı. O yüzden şu an akşam yemeği yapmak biraz saçma oldu. O yüzden birazcık daha böyle atıştırmalık bir saat. Saat arkadaşlar daha üç. Artık onlar geldiğinde yemeği beraber yaparız diye düşündüm o yüzden ben de. Şu an bug'a girdim <laughs> arkadaşlar. Gerçekten görevi iptal edilmiş bir sim gibi kaldım. Bir yemek hazırlasam hazırlayamıyorum. Şu an onlar gelmeden kahve hazırlamak <laughs> saçma. Şu an ne yapacağımı şaşırdım. Böyle bir kaldım, oturdum, böyle oturuyorum yani şu an. Vakit geçirmeye çalışıyorum gelmeleri için. O sırada aklıma geldi WhatsApp'a bakarken. Gizem'e gitmiştim ya o gün. Gerçi o gün döndükten sonra bir daha sizle konuşmadım. Gerçekten çok güzel bir gece geçirdik böyle kız kıza. Keyifli geçti yani sohbet, muhabbet. Sonra gece geç zaten eve geldim. Sonra da uyudum. O yüzden ona da buradan teşekkürlerimi sunmuş olayım. Gerçekten güzel bir akşam olmuştu benim için. Bu arada yoğurdu halletmiş. Yani bana WhatsApp'tan fotoğraf at. O havlu ıslanacak ve suyunu alacak falan demişti ya, ben çok konuya hakim <laughs> değilim ama ben de izleyeceğim videoyu. Islanmış gerçekten de ve yoğurt hazır hale gelmiş arkadaşlar. Aklınızda <laughs> bulunsun sizin de. Alo dedim. Çok hızlı geldiler. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz geldik.
Özledin mi kamerayı? Kamerayı <laughs> özledin mi? Yine kıvırcıklaşmış.
E, uzadı biraz tüylerim.
Evet. Sen tüy mü taktın kulaklarına?
Nereye?
Neresi acaba burası? Teyzem.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Onları değil, onu yeme ama.
Soğuk ya senin yerlerin.
Aşkım yapsana.
Yerden ısıtmamış seni.
Yo.
Anneciğim kocacığım bu.
<laughs> Ay delirdim.
Sevgilisi bu.
Ellerini yıkadın mı Nevin'ciğim?
Yıkadım anne. Bunları da dur. Ellerini yıkadın mı? otuz beş yaşında bir insan. Başladı diyor Telegram'a diyor. Vallahi bana da fenalık geldi. Sürekli bildirim geliyor Telegram'a.
Sildin mi ki WhatsApp?
Yo, ne sileceğim ya? Acan mıyım ben?
Ben de yani çok saçma.
Çok saçma. Hayır onu sildin öbürleri duruyor.
Evet.
Ne anladım o işten?
Seninle oynayalım biraz. Allah, şuraya bakın. Çok tatlı. <laughs> Niye yalıyorsun? Kulağımın dibine geldiğinde böyle yalama <laughs> sesi geliyor ya. O çok garip ve her yerim ıslandı. İyi ki makyaj yaptım. Bak akıttı her yeri ya. Evet, evet. Çok çok hızlı <laughs> gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz fındık. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Merhaba mı demek istiyorsun takipçilerime? Şimdi yemeklerimiz hazır arkadaşlar. Şeyimiz hazır. Yani şu an <laughs> acil bir şey, yani bir aniden gelişti bu fikir ama fındığı yıkamaya karar <laughs> verdik. Bu fikir ne kadar doğru bilmiyoruz. Sizle de paylaşmak istiyoruz bu muhteşem anları. Hazır mısın? Koşturuyordun az önce. Surata bakar mısın? Fındık bütün caziben gitti. Sen meğer minicik misin? Poz verin bakayım. Şimdi hemen kurutacağız çünkü birazcık üşüdü hemen.
Birebir getir.
Nasıl yıkadık aşkımı biz?
Ama çok güzel oldu, mis gibi oldu. Ben eve gelenleri maske yapmadan uğurlamıyorum. Siz yatmaya devam edebilirsiniz. Ben başınızda maske uygulayacağım.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Teyzeme Missha'nın bu Red Clay'ini uyguladım arkadaşlar. Bu böyle A H A, B H A içeren, böyle gözenekleri temizleyen, siyah noktalara iyi gelen maske. The Body Shop'un bu pirinçli maskesini uyguladım. Onda da bu leke açma <laughs> aydınlatma özelliği var. İki maskeyi de bayağı bir seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu arada ojelerimi değiştirdim. Şimdi biz de makyajımızı çıkaralım çünkü zaten fındık çıkardı. Yalaya yalaya <laughs> makyajımı çıkardı. Eyeliner çekmiştim, görünmedi. Neyse. Daha sonra Avène'in köpük temizleyicisiyle yüzümü yıkayacağım. Fındığa bir enerji geldi arkadaşlar şeyden sonra. Duş aldıktan sonra şu hale bakar mısınız? Daha sonra elime birazcık bu I'm From Ginseng Serum'dan alıyorum. Şöyle damlatıyorum. Onun da yanında bu Claris'in Midnight Serumunu uyguluyorum. Ondan da şöyle avucuma damlatıyorum. Göremiyorsunuz ama damlatıyorum. Daha sonra onu da bir güzel cildime uyguluyorum. Göz altıma da The Ordinary'nin bu Caffeine Solution'ı uyguluyorum. Yine ben ve yine bir videonun kapanışını yapmayı unutmak <laughs> arkadaşlar. Şu an videoyu editlerken kapanışın olmadığını fark ettim. O yüzden size bir güle güle demek istedim. Böyle çat diye kapatmak istemedim. Umarım videoyu severek, beğenerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Başka ne videolar görmek istersiniz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda, yani haftaya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.